İsterler çıkmayı o nârdan ama çıkarılmazlar oradan. Bu yüzden vardır onlara o azap ki kalıcı olan. Hırsız erkeğin ve hırsız kadının kesin ellerini çaldıklarının karşılığında. Olsun caydırıcı bir ceza Allah tarafından onlara. Allah'tır zira yüce olan, bilge olan. Kim tövbe ederse günahının hemen akabinde ve kendini düzeltirse Allah kabul eder tövbesini elbette. Allah'tır kesinlikle bağışlayan, merhametli olan. Bilmez misin Allah'ın olduğunu göklerin ve yerin egemenliğinin? Azap eder dilediğine, bağışlar dilediğini. Allah'tır elbette gücü yeten her şeye. Ey elçi! Üzmesin seni yarış edenler inkârda. Derler ağızlarıyla inandık biz de. İnanmaz oysa onların kalpleri. Yahudilerden bir kısmı kulak verirler her yalana, kulak verirler diğer bir topluma, henüz gelmemiş olan sana. Çarpıtırlar sözcükleri kopararak onları asıl bağlamlarından. Derler, eğer verilirse size şu, alın hemen onu. Ama verilmezse eğer o, uzak durun ondan. Allah kimin istiyorsa uğramasını azaba, sahip olamazsın asla onun adına Allah'a karşı bir şey yapmaya. Onlar o kimselerdir ki Allah'ın kalplerini temizlemeyi istemediği. Vardır onlara dünyada bir aşağılanma ve vardır onlara öteki dünyada da büyük bir azap daha.